Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ablamın bahçesindeyim. Eniştemle konuşuyorum. Enişte ne yapıyorsun?
Tamam, ada çayını kopartacağım çiçekleriyle beraber.
Ne yapacağız bu ada çayı? Ne işe yarıyor enişte?
Kurutacağız. Çay olarak tüketeceğiz. Bu Zihin, ada çayı.
Ada çayı. Nereden getirdin?
Bunu babam getirdi bize hediye olarak.
Ha, evet.
Biz de diktik. Bu durumda zihin açar, dinlendirir, şifa verir.
Enişte bahçen çok çok sağ ol. Bahçen çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun bu bahçede? Akşam sefası mı yapıyorsun?
Akşam sefası yapıyoruz.
Arkadaşlar gördüğün gibi müstakil evi var. Şöylece göstereyim size. Burası bahçeye. Evet arkadaşlar, beğenilerinizi bekliyorum değerli takipçilerim. Bakın bahçede şu olsaydı diyorsanız hemen yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Eniştem hasta bu arada. Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Sizler de sunun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Şöylece bir bakalım. Ada çayı şifa dediniz.
Evet.
Hangi hastalıklara iyi geliyormuş?
Bu zihin açar, beyin dinlendirir.
Yakından çekiyorum.
Heh.
Basmayalım ortada. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tam toplama mevsimi.
Çok da güzel koku yapmış bu bahçeyi. Şu köşe çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar gülleri de var. Gülleri de açmaya başlamış. Evet, mis gibi akşam sefası. Yakında üzüm bağında enişte burada böyle yeşermiş. Bir de fotoğraf çekelim. Evet arkadaşlar bu bağ yeşerecek gördüğünüz gibi. Eniştem yaprakları toplayacak. Ablam sarma saracak. Sonra bahçede çay yapacaklar arkadaşlar.
Tüketeceğiz.
Şuraya oturuyorlar tam. Sizler de deyin ki bu bahçede şu olabilirdi deyin. Güller yeni mi açtı yoksa yeni açtı?
Yeni açtı bir haftalık.
Evet arkadaşlar gülleri görüyorsunuz. Bakın mis gibi. Şu an burası kokuyor. Sizler gülleri seviyorsunuz değerli takipçilerim. Evet bahçe güzel arkadaşlar. Soğanları var. Bakın ablam soğan dikmiş orada. Şöyle biraz büyüteyim size. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu soğanlar onlara yetiyor zaten. Naneleri. Onlar ne enişte? O patates mi onlar?
Patates.
Patatesleri de şöyle bir çekelim arkadaşlar. Evet büyütelim. Görüyorsunuz arkadaşlar patateslerini. Çok güzeller maşallah. Başka ne ekmişler? Şöylece bir bakalım. Bunlar maydanoz. Maydanozları da var. Evet. Değerli takipçilerim görüyorsunuz. Çimleri var. Çimleri. Camın önünde çiçekleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz çiçeklerini.
Üşüdüm, giriyorum.
Tamam işte hayırlı akşamlar sana. Evet kendisi rahatsız. Çam ağacı arkadaşlar bahçesinde. Bak gülleri dediğim gibi yeni açmış. Naneleri. Abla bunlar şey mi? Maydanoz mu?
Çiçek mi? Maydanoz diye takipçilerime söyledim. Tamam. Evet. Bunlar da torununu arkadaşlar salıncak kurmuş. Küçük torunu var. Evet, şunlar da arkadaşlar. Abla buna susam mıydı? Susamları. Evet. Gülleri değerli takipçilerim görüyorsunuz. Gidiyoruz artık. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.